Neden?
İşaretle.
Adam elektrikli arabaya biniyor, para dağıtıyor. Ama ben de kullandım. Hayır hayır hayır.
Bunların hepsini parçalayacağız birazdan.
<clears throat>
O adama iyi bak. O adamı bulmamız lazım.
Kanka ben işaretliyorum.
Ben bu sefer bir farklılık yapıp şuraya giderim de.
Kanka hadi aynen öyle. Ben de orayı işaretleyecektim zaten. Atladın mı?
Evet. Aa, sınırsız mermi.
Kimse var mı?
Mermiler sınırsız. Adam var.
Onu sikeyim, mermiler sınırsız mı? O zaman ne yapacağım?
Evet.
Yakın dövüş oynama zamanı. <laughs>
Ciddi. Düştü bir.
Nerede oğlum arkadaşın nerede? Pusacağım kanka, arkadaşı gelince onu da sikeceğim.
Burada adam var. Sürünüyor.
Dur kanka ben onu alayım.
Yazık lan.
<laughs> Bir de gitmeye çalışıyordu ya. <laughs> Dur daha iyi bir yere götüreyim. Yatağa yatırayım adamı.
Adam daha silah bulmamıştı ya. Aa, adamlar var.
Kanka dur. Yatağa yat, yatağa.
Düştü bir.
Oğlum yatağa yatacaksın.
Öldüler.
Yatağa yat.
Aa, saldırılarını daha hızlı yeniden doldur. Oğlum şaka mı?
Ya sana diyorum.
Gel benimle, gel benimle. Neredesin?
Kanka adamı yatağa yatırmaya uğraşıyorum.
Adam var çatıda. Senin orada adam var. Haberin olsun. Arkamda.
Çok mu çıkmak istiyorsun? Al. Al amına koyayım. Al. Çıktın ne oldu?
Ha, senin silah.
Ne oldu?
Senin silah gel.
Çıktın ne oldu?
Gel gel, senin silah.
Kanka dur. Kanka bir dakika bir dakika. Neredesin? Ulan oğlum sen misin o? Lan da o kadar kötü bir silah vardı ki. Vuruyor vuruyor ölmüyor.
Çatıda senin istediğin silahtan var. Alsana onu.
Bir dakika. Şöyle birilerini öldüreyim. Nerede? Hangi sensin?
Bunu da alabilirsin. Şey çatıda. Gel.
Mın çıkan var benim ya.
Bak işaretle.
Çıkamadım. Aha. Haydi. Biri daha gitti. Nerede adam?
Orası kalabalık. Çık oradan.
Kim o?
Canı az.
What? Hayır hayır hayır. Ne oluyor bunlar? Mal mısınız siz? <laughs> Çok kötü hissettim kendimi ya.
Tamam.
Kanka gel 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 gel.
Oğlum bayağı iyiymiş bu silah ya.
Oğlum 93 metreden öldürmüşüm adamı.
Kim?
Abi.
Sen mi öldürdün?
Hı?
Sen mi öldürdün 93 metreden?
Ya, aa kanka gel gel. Bu ne bu ne bu ne Fuat gelsene.
Neredesin neredesin? Geliyorum.
Son 4 kişi kalmış. Bu silah bizi kurtaracak olan silah galiba. İlk defa görüyorum ama.
O ne? Kanka. Ne diyor? Kanka. Bakayım ne yapıyor? Hayır. Aa. Adamın kafasına atıyorsun.
Hayır ne oldu lan?
Oha, adamın kafasına atıyorsun silahı.
Aa bu ne?
Kanka işte o benim aşırı sevdiğim silahın altın versiyonu. Ona. Aa bu ne lan?
Adamlar orada.
Hayır. Ne oluyor? Vuramıyorum adama.
Hayır. Ne yaptın?
Kanka adamın çok low. Adam çok low. Gel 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 gel. Ya bir salın beni de ya. Amına koyayım.
Abi nasıl bunlar bu?
<laughs> Oha kanka adam fatality attı amına koyayım.
Bayağı vurdum halbuki.
Ben de çok vurdum aslında. Low'du. Da niye öyle oldu anlamadım. Abi de adamın kafasına attım ya. Bir dınk diye bir ses geldi. Yani böyle metal bir yere çarpar ya böyle. Dınk. Niye ölmedi adam anlamadım. Tutturamadım herhalde ya. <coughs> Otobüs şoförüne nasıl teşekkür ediyoruz?
Kanka. Direkt. Direkt. Ha?
Nasıl teşekkür ediyoruz otobüs şoförüne?
B'ye basacağız.
M.
B.
B.
Bursa.
Of.
Atladın değil mi?
Evet.
Buradasın değil mi?
Sayılır. Birazdan. Biraz uzaktan geliyorum.
Yine
Kanka. Direkt oraya gelemeyeceğim.
Oo, ölüyorum ölüyorum.
Kanka ölme. Hayır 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 hayır. Lan nasıl? Aha kaçtım.
Kaçtım kaçtım.
Abi öldürdü. Ne yapıyorsun? Neredesin? Öldün mü? Ha, ölmemişsin.
Birini indirdim.
Kanka ben de saklanıyorum. Otobüsün yanındayım, gel. Adam önünde. Adam önünde. Gel gel bana gel bana gel.
Kanka gel gel bana gel. İçeri giriyorum. Adam geldi bir otobüsün arkasında. Hayır. Hayır. Kafama indi ya. Duruyorum burada sadece.
Mermi bitti ya.
Kanka oyuncuyu rapor edebiliyor muyum? Oyuncuyu rapor et. İyi oynuyor diye rapor edemiyor muyum? Adamın elinde şey vardı. Azrail'in mızrağı vardı. <laughs>
Kanka şu katanalar var oyunda da bir bulamadım şimdi ya.
Çiftli. Blitz Royale. Bu sezonluk oyun modu gibi bir şey mi yoksa hep var mı bu oyun modu?
Map var. Sadece şey değişiyor. Silahlar değişiyor. Map değişiyor. <clears throat> Kanka gel bu sefer buraya.
İşaretle. Kanka. Çok beğenmedim ama yine de gidelim.
Aa, tarafında düşmanları geri savurur. Ayrıca deper hızını arttırır. Kanka yakın dövüş zamanı.
Güzel atladım ya. Hadi. Evet. Aa, bu can veriyormuş sadece.
Adam var.
Kanka fark etmez.
Düştü.
Bak sen de hemen öldürün adamı, vuramıyorum adamı ya. <coughs> Aha geldi benim silah. Damçık.
Kanka bunları hiç
Kanka öldürüyor silah, öldürüyor ya. Vallahi billahi öldürüyor ya. Kapışıyor mu?
öldürdüm birini. Şey şunları itsene. Al bunu.
Şunları. Bir tane daha mı var? Oy.
Adam geldi.
Hadi lan.
Nerede?
Sen kimsin benim yanımda yakın dövüş yapıyorsun lan? Şerefsiz. Ha kapanıyor kapanıyor kapanıyor.
Aha, enerji bitti.
Bunu alsana.
Ne lan?
Bayağı iyi.
Eyvah. Büyük çalı bombası. Al al. Neymiş? Çalı herhalde oluşturuyoruz.
Seni bekliyorum. Yani pompalın var mı? Al bunu.
Oy. Ne çıktı içinden? Kanka şuna bir bak. Mavi gazoz çıktı kanka.
İç onu.
Sırt çantası dolu diyor kanka.
9 kişi kalmış. Loot'tayım. Adamlar var.
Kanka geliyorum. Bana bırak, bana bırak. Hallettim.
Düştü bir. Güzel.
Oo. Hmm. Hmm. Aha taç çıktı adamdan.
Çok iyi.
Bu ne? Oo. Bu ne lan? He, bir şey değilmiş. Bu ne? Ha, pompalı.
Adam diriltti diriltti, arkadaşım diriltti birisi.
Diriltti mi? Neredesin?
Gel benimle.
5 kişi kalmışız ha.
Burada. Çatıda.
Çatıda. Çıkamıyorum ki.
Buradalar.
Aa! Neredesin?
Gel gidelim hadi.
Gidelim. Kanka taktik yapacağım. Aha şurada adamlar.
Gördüm.
Kanka çalıda. Harbi işe yaradı taktik. Aa işe yaramadı. Çalın içinde, çalın içinde. Helal kanka. Arkadayım, canlandır beni. O da arkadaşını canlandıracak orada. Sen beni canlandır. Kanka yapma işte, canlandır beni. Kanka. Kanka. Kanka.
Hayır, mermi yok.
Kanka. Beni kesiyor kanka. Sen canını doldur orada. Altta.
Oy!
Hop yolladım alana.
Oy! İşte bu kanka. Sana güveneceğimi biliyordum kanka. Al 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 tacı al. Tacı al, tacı al, tacı al.
Alamıyorum. Alınmıyor.
Helal kanka. Sana güvenebileceğimi biliyordum kanka.
Ya orada seni delirtsem adam çatıdan yukarı çıkabilirdi.
İşte daha önce hiç Rakion oynadın mı?
Hı?
Rakion.
Yok. O ne?
Oyun. Wolf Team'in yapımcılarından. Neydi lan Wolf Team'in yapımcısı?
Jockey.
Ha, Joy Game aynen. Of, Joy Game. Hani Wolf Team açıyordun ya, o launcher vardı.
Hı hı.
Sağ üstte Wolf Team seçiyordun, öyle giriyordun. Onun bir solunda da Rakion vardı kanka.
Hmm.
O oyuna bir kere girmiş olsaydın, sadece tıklamış olsaydın hayatın bambaşka bir şey olacaktı.
Değil mi? Çabuk atla.
Evet kanka. Sıfır şaka.
Tacımız var. Kalkanın zamanla otomatik yenilenir.
Kanka eğer tacımız varsa o zaman ona göre oynayalım. Dikkatli olalım. Bitirelim oyunu. Var mısın?
Evet evet.
Kanka bu kim?
Hayır hayır dur lan. Eşek.
Adam.
Helal. Düştü bir.
Oğlum. Düştü bir. Lan oğlum. Adamların ekranda olduğunu hissediyorum. Ama nerede olduğunu anlayamıyorum. Kanka herkes şurada.
Hadi lan. Öl artık. Ölmüyor. Mermi bitti ya. Ha.
Öldü. Alan geliyor.
<laughs> Anam geliyor.
Hı. Oğlum dikkat et.
Gel lan. Gel buraya.
Seni içeride fazla duran.
Kanka öldürdü beni ya. Kanka hayır. Hayır, ölmek istemiyorum. Heh. Kardeşim. Sen de mi öldün?
Evet.
Hayır.
Tamam, bir sürü insan vurdum. Geldi bu şerefsiz beni vurdu ya.
Kanka. Kaç kişi öldürdüğümüzü nereden görüyoruz maç istatistikleri?
Hı. Sağ üstten.
Kanka ya. Kanka ya. 3 avlama, 2 asist. Hayır.
Kanka adama yazık ya.
Sen git. Ben adamı yatıracağım.
Burada
Burada bekle. Oh. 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 Beni bekle. Hayır. Öldü.
bir adam daha var.
Bu ne lan? <laughs> Oğlum niye öldürdün? Oy. Yok ettim adamı. Oha. Yuh. Nasıl yaptım lan onu? Az önce ışınlanıyordum. Aha.
Adam çalı olarak geldi.
Evet kanka, adam çalı. Bekle bekle bekle. Evet. İşte bu. Ben çalıyı götürüyorum kanka, sevdim bunu. Bunu yeni karım yapacağım ya. <laughs>
Benim adamı bırak.
Aç aç aç. Öldürme kanka.
Şundan yediriyorum adamı. Tamam tamam.
Aynen sen yedir.
Götürelim kanka onu gel.
Götürelim.
Çok kalabalık.
Seni bırakmayacağım ya.
Ölecek gibi. At kanka bana at at at.
Hayır.
Adamlar burada.
Geliyorum. Şunu hemen kullanalım. Güzel. Güzel. Silahım. Oy. Nerede adam? Çok iyi. Bayağı iyi.
Ha, ne adam kanka.
Kanka yok ediyoruz. Adam şeye gitti. Işınlanmaya girdi adam. Kanka arkanda arkanda.
<laughs>
Hayır. Kafadan. Adamı yok ettim. Lan vuramıyorum. Hayır kanka. Adamı karım yapacağım ya. Öldürüyorsun hemen.
Kanka son 5 adamlar burada. Gördüler beni.
Kanka adamları daha çok çalı yapalım.
Bayağı yedi, bayağı yedi.
Bunun içine vuramıyorlar değil mi bana?
İçine girirse vurur onu.
Tamam. Hayır bitti.
Kanka şurada kılıç var. Hayır, vur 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 vur. Hadi oğlum.
Hayır.
Hadi oğlum.
Nerede?
Kalkan bombası var mı?
Var. Gel. Gelmiyor değil mi? Göremiyorum. Hayır. Sana dedim ki gelmiyor değil mi? Göremiyorum dedim. <laughs>
Kanka ışınlandı.
Keşke öldürseydim ya. Ama canım da yoktu ya. Başka yapacak bir şey yoktu yani. Neyse gel biraz da Roblox girelim.
Orada var ya yerde katana vardı. O katanayı alıp adamı bir doğramam lazım senin.
Kanka. Nasıl kapışıyor ya. Kazandı.
Kanka, biz bir şey değil mi? Biz bu adamı vursaymışız biz kazanmışız.
Hı. Evet kanka aynen.
Hazır desene.
Kanka hadi Roblox girek ya, sıkıldım.
Harbi mi?
Evet. Yordu.
Nereden konuşacağız?